Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Valorant'taki en güzel bıçağı seçiyoruz. Hadi bakalım geçelim tier listemize. Ben tier liste başlamadan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, tier listemiz normal bıçakla başlıyor. Ben normal bıçağı şahsen seviyorum. O yüzden en düşük seviyeye koyamayacağım. Ben normal bıçağı C diyorum arkadaşlar. Evet, Battle Pass'teki nokta S G S baltası var. Bu baltayı yani ben çok kullanmadım. Kötü de durmuyor. Bence bu da C arkadaşlar ya. Bu bıçağın ismi neydi bilmiyorum. Muş'ta bir bıçak ama benim hiç hoşuma gitmedi. Kullanan da görmediğim için D diyorum. Evet, Araxi balta artık neyse bu. Araxi baltayı oyun içinde kullanan gördüm ve ama ben kullanmadığım için ben buna B diyorum. Hani duruma göre düşürüp tekrardan seviyesini arttırabiliriz bu arada. Bu herhalde Battle Pass'teki kılıç. Bu Battle Pass'teki kılıcı çok kullanan var. Ben de çok kullanıyorum. O yüzden bu benim gözümde A. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tier list tamamen benim fikirlerime göre hazırlanıyor. Sizin fikirleriniz nasıl onları bilmiyorum. Öğrenmemi istiyorsanız da yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Evet, Kara Borsa Kelebeğe geldik. Kara Borsa Kelebek bence oyundaki güzel kelebeklerden bir tanesi fakat çok fazla kelebek olduğundan dolayı ben bunu diğer kelebekler arasında B klasmanına koyarım. Madem kelebekle başladık, diğer kelebeklerle devam edelim. R G X kelebeği gördüm hemen burada. R G X kelebek oyunda çok kişinin kullandığı bir kelebek. Bunu biliyorum ama bende yok. Ben almadım. Bana göre çok iddialı bir kelebek değil ama sonuçta sevenler olduğu için ben bunu da kara borsa kelebeğin yanına götürüyorum. Evet, Yoru'nun tarağı, bu da bir kelebek ama bunu çok kullanan yok. Sadece Yoru ve mainler kullanıyor. O yüzden Yoru mainleri de ayıp etmek istemediğim için C'ye koyuyorum. Normal kelebeğimiz bence Valorant'taki en iyi kelebek olabilir ama diğer kelebeklerin arasında en iyi olduğu için ben bunu A'ya koyuyorum. Sonuçta Valorant'ın en iyi bıçaklarından biri değil. Evet, bir diğer kelebek bıçağı. Ben çok sevmesem de Champions kelebek. Bunu sevmediğim için yorumlarda bana kızabilirsiniz ama benim çok hoşuma gitmiyor. Sonuçta sevenleri de fazla olduğu için ben bunu da gene A'ya koymak istiyorum. Haksızlık etmeyeyim sonuçta. Kaos bıçak bence kapladığı gereksiz yerden dolayı, yani büyüklüğünden dolayı D'ye gidiyor. Seven varsa da maksimum C diyebilirim ama ben D'ye koydum. Sermet bıçak. Sermet bıçak bence oyunda gördüğüm en leş bıçaklardan bir tanesi. Seven varsa kusura bakmasın, direkt D'ye attım. Oyuncak faça bıçağı. Vallahi bu bıçak fena bir bıçak değil ama çok iyi olmadığı için C'ye koyuyorum. Hangi Battle Pass'te bilmiyorum ama Battle Pass bıçağı. Battle Pass bıçaklarının bazıları dışında hepsini D'ye koyacağım. Mahvolmuş Kralın kılıcı. Mahvolmuş Kralın kılıcı sevenler olabilir ama çok iyi bir sıraya koyamayacağım. O yüzden C diyorum. Bu herhalde ucuz bir setti ama hangi set olduğunu hatırlamıyorum. Gene çok rezalet bir bıçak. Nunca Olvidados bıçağı. Bunu ilk geldiği zaman tanıtmıştık. İ butonundan da o videoya gidebilirsiniz. Ben bu bıçağı seviyorum. O yüzden bunu da C'ye koyacağım. Evet, Semavi Yelpaze bence oyundaki en güzel bıçaklardan bir tanesi. S klasmanına girebilecek bir seviyede bence. O yüzden ben direkt S'e koydum. Ve evet, Champions Karambit. Ben bunu kimseyle tartışmadan S klasmanına attım bile. Hatta S'in bile başına koydum. Alevli balyoz çok görmedim. Benlikte değil, o yüzden D'ye koydum. Bir balyoz daha var. Bu kış diyarı balyoz gibi bir şeydi galiba. Ben bunu da D'ye koyacağım. Benlik değil. Ego bıçağını ben bu arada direktman C'ye koyuyorum. D'ye koyarsam D'dekilerden daha iyi bir bıçak bence default bıçakla aynı seviyede olduğu için. O yüzden ben bunu default bıçakla aynı yere koydum. Ejder bıçak ben çok sevmesem de gene sonuçta efsane bıçaklardan bir tanesidir. O yüzden bunu bence S'e koymasam ayıp ederim. Evet, bir tane daha yelpaze var. Balıklı yelpaze. Bu yelpaze diğer yelpazeden bence kötü görünüş tutuş açısı olarak daha küçük geldiği için. Ben bunu ama gene de yelpaze sevdiğim için B'ye koyacağım. Yitik bıçağa geldik. Yitik bıçak bence oyundaki güzel bıçaklardan bir tanesi ama ben gene sevmediğim için bunu da B'ye koyuyorum. Gaia balta bence balta bıçakların çoğu güzel değil. O yüzden Gaia baltayı C'ye koyuyorum. Battle Pass'teki muşta normalde bu D'lik bir bıçak ama ben bunu seviyorum. O yüzden bunu da B'ye koyacağım. Evet, Delipop balta dediğim gibi baltalar pek güzel değil ama D'dekileri ayıp ederim. O yüzden C'ye koyuyorum. Delipop hançer bence bu da S klasmanını hak ediyor. Seveni kadar sevmeyen olmasına rağmen bence bu tarz bıçaklar S klasmanında olmak zorunda. Uranyum yer çekimsel bilmem ne sopası artık <laughs> nasıl söyleniyor bilmiyorum. Bende de var. Bu bıçak benim ilk bıçağım aynı zamanda. O yüzden bende anısı büyüktür. Ben bunu A'ya koyuyorum. Evet, değişik bir yeraltı şeyi falan da galiba bunun ismi. Tam hatırlamıyorum. Ben bu bıçağı seviyorum ama bende olmadığı için C'ye koyacağım. Ve evet, ilk Battle Pass'ten bir bıçak. Bu bıçağı alamamıştım. Çok üzülmüştüm. Battle Pass'im vardı ama sonuna getirememiştim. O yüzden çok severim bu bıçağı da. Ben bu bıçağı A diyorum. El Tigre Knife mi diyor, öyle bir şeydi. Ben bu bıçağı kullananı hiç görmedim. Alan varsa da bilmiyorum. O yüzden D'ye attım direkt. İyon hançer bende var. O yüzden sevdiğim için ben buna B diyorum. Hatta B'nin biraz daha başlarında olabilir benim için. İyon karambit. İyon karambit güzel. Ben İyon karambiti direktman A'ya koyarım. Battle Pass'te bir muşta var. Diğer muştadan bir tık daha kötü. Ben o yüzden bu muştayı D'ye koymak istiyorum. Evet, Battle Pass'ten bir diğer kılıç daha var. Bu kılıcı ben nereye koyarım? Biraz kullandığım için B'ye koyarım. Evet, klasik bir bıçak daha. Bu klasik bıçakların arasında olduğu için ben bunu C'ye koymak istiyorum. Adını bilmediğim Nunca Olvidados çakması bir bıçak. Ben bunu direkt D'ye attım. Ve evet, Lux Knife. Lux Knife'ı ben C'ye atıyorum. Sonuçta senelerdir bu oyunda ve C'yi hak ettiğini düşünüyorum. Evet, Cyberpunk'ın birinci serisinden bir default bıçak. Bu default olmasına rağmen gene güzeldi. O yüzden C'nin ortalarına bir yerine koyarım. Evet, Cyberpunk Pençe'ye geçtik. Cyberpunk Pençe'yi ben çok iyi yerlere koyamam. Çok fazla sevmiyorum. O yüzden ben D diyorum. Sevenler varsa kusura bakmasın. Evet, Cyberpunk setinin bence geldik en güzel şeyine. Kelebek desen değil, farklı bir animasyonu var. O yüzden ben bunu alıp A klasmanına koyarım. Evet, Nebula bıçak. Adı üstünde Nebula. Ben bunu o yüzden kullanmam. Neptün olması lazım. Neptün kazma. Ben bu kazmayı da kullanan görmedim. O yüzden D'ye koyuyorum. Bir ara dönemde gelmişti. Belli bir balyoz. Balyoz olduğu için C'ye koyacağım. Değişik bir Battle Pass. Bunu da direkt D'ye attım. Evet, Oni Pençe efsanelerdendir. O yüzden A'ya koydum. Katana birçok kişi için S fakat benim için A seviyesinde bir bıçak. Evet, köken muştaya geldik. Bu muştanın bir üstüne koymam lazım. O yüzden B'ye koyuyorum. Hatta üstüne almayı unuttum, evet. Protokol bıçağı sevenler var ama ben o kadar sevmiyorum. D'dekileri de ayıp olmasın C'ye koydum. Bu direktman D'ye gider. Evet, arcade setinden bir bıçağımız var. Bu pençe bence B klasmanına geliyor. Evet, asil balta var. Asil balta D'dekilerden rahat iyi. O yüzden ben direkt C'ye koyuyorum. Asil karambit söylemeye gerek yok bence. S klasmanına gidiyor. Battle Pass'in baltası. Bu baltayı severek kullandığım dönemler oldu ancak C'ye gidiyor. Prizma bıçak olması gerekiyor. O yüzden direkt ben D'ye attım. Refah bence gelmiş ilk değişik bıçaklardan bir tanesiydi ama D'yi de hak etmiyor diye düşünüyorum. C'ye attım. Evet, gelmiş ilk balyoz. İlk balyoz olduğu için gene C'ye attım bunu. Ve evet, River Karambit, yani yağmacı karambit. Bunu da ben S'e koyarım. Şimdi bana demeyin Ian'ı buraya koydun, yağmacıyı koydun. Yağmacının duruş olarak bence asilliği daha fazla. O yüzden yağmacıyı bir üst tura aldım. Evet, yağmacı hançer. İlk hançerlerden, hatta ilk setlerden bir tanesi. O yüzden ben de kapalı betadan beri oynadığım için hep severek kullanmışımdır. Köken bence kesinlikle bir rezalet. Sevenleri çok var ama ben D'dekilerden daha iyi olduğunu düşündüğüm için C'ye koyacağım. Bu kesinlikle D. Evet, geldik herkesin istediği R G X bıçağı. R G X bıçak bence S klasını hak ediyor. Benim de sevdiğim bir bıçaktır kendisi. Ve evet, altın hançer, altın afet herkesin istediği bir bıçaktır. Battle Pass'ten geldi. Bir daha da gelmeyecek. O yüzden ben bunu S'e koyuyorum. Anomali bıçak bence C'yi hak ediyor. Kartopu bıçak, kartopu bıçak bence C idealdir onun için. Battle Pass'ten gelmiş bir diğer knife bence çok kötü. O yüzden D'ye diyorum. Ruh azabı tırpan olması lazım yanlış bilmiyorsam. O yüzden bunu D klasmanına götürüyorum. Fatih Kılıç kesinlikle S. Sarmal bıçak D'ye gider. Battle Pass'teki de D'ye gider. Sen de D. Bu elinde top olarak tuttuğu için aslında fena bir bıçak değil. O yüzden ben bunu B'ye koymak istiyorum. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bu bıçak kötü değil. O yüzden C'ye koyuyorum. Bu nasıl bir bıçak ismini bile hatırlamıyorum. Direktman D'ye gider. Ve evet, jet bıçağı. Bu jet bıçağını seven çok var. O yüzden A'ya koydum. Ben de çok şey yaparım, severim. Ve evet, M A bıçağı. Ben bunu S'in ikinci seviyesine koyuyorum. Kesinlikle V C T Karambit'ten sonra gelmiş en iyi şey M A Bayonet'tir. Battle Pass Karambit. Default Karambit olduğu için B'ye koyuyorum. Battle Pass D'ye gider. Çok pahalı ve hani güzel olmadığı için seni de C'ye almak istiyorum. Şekeri direktman C'ye alıyorum. Bayonet'i ben S'e alırım ya. S bıçaklardan bir tanesidir. Evet, Smite bıçağı da nereye alsak? Smite bıçak D'yi hak etmiyor. Ben C'yi default bıçakların arasına yolluyorum bunda. Evet, benim tier listim böyleydi. Sizlerin tier listi nasıl veya sizin en sevdiğiniz bıçak hangisi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Umarım benim tier listim sizin hoşunuza gitmiştir. Evet, ben kendi sevdiğim bıçaklara ve çoğunluğun sevdiği bıçaklara S tier'e koydum. Sizin S tier'iniz nasıl oldu aşağıda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşçakalın.